Önemi hakkında birkaç söz söyledi zaten ama iyi ve güçlü bir kadının olmadığı yerde bir erkek ne kadar çabalasa da kadının desteğini almadan, onu yanında, arkasında hissetmeden adımlarını sağlam atamaz, amaçlarına da ulaşamaz elbette. Zor yılların en birinci tanığı olan Suzan Hanımefendi'den bahsediyorum tabii ki. Şimdi sunuma hazırlanırken kendisinin destekleri, fedakarlıklarını anlatabilmek için uygun bir kelime, uygun bir cümle bulamadık biz açıkçası. Bu sebepten biz sözü kendisine verelim ve kendisi anlatsın istedik. Suzan Hanımefendi'yi huzurlarınıza davet ediyorum efendim.
Biraz yakın tutmam lazım. Saygıdeğer konuklar, çok değerli tamatelerimiz ve şehrin çok ötesinden gelen, Konya'dan, Antalya'dan, Bursa'dan gelen yakınlarımız, akrabalarımız, yeğenlerimiz, hepinize çok sonsuz teşekkür ediyoruz ve hoş geldiniz diyoruz. Bugün organize eden Kafkas Kültür Derneği ve KAFDAV mensuplarına son derece şükran borçluyuz. Sağ olsunlar. Hiç umduğumuzun fevkinde diyelim, e, aşağı yukarı kusursuz denecek kadar samimiyetle bu işe emek verdiler ve bizleri bir araya topladılar. Çok çok teşekkür ediyorum KAFDAV mensuplarına, derneğimiz mensuplarına. bin dokuz yüz yetmiş yılının sonları, bin dokuz yüz seksen yıllarının başları hakikaten Türkiye'miz için olduğu kadar biz Arı ailesinin de çok zor yaşadığı günlerdi. Hepiniz yorgunsunuz, çok uzatmak istemiyorum ama o yorgun günleri, işte zor yıllar yapan günlerdi onlar. Bir tarafta babası rahmetli e, hemen hemen ölüm döşeğinde yatarken bir taraftan evimize adeta baskın yapıp duvardaki dededen e, oğlum Canberk'e hediye edilmiş olan kamayı artı Aslan Arı'yı yaka paça alıp e, Konya'ya e, örfi idare mahkemelerinde yargılanmak üzere götürdüler. Çok ağır kışların yaşandığı günlerdi. Diz boyu denilir ya, onun da üstünde bir kar vardı.
Hakikaten çok zor günlerdi. Bir taraftan dedenin çok hasta oluşu, bir taraftan Aslan Arı'nın sonu meçhul bir yola gidişi, e, hepimiz için hakikaten fevkalade yorgun günlerdi. Zor yıllar olmasında bunların etkisi gerçekten çok oldu. Bu arada tabii o zaman da aynen e, ideal arkadaşlarından o karlı yolları aşıp e, tutuklan, tutuklanmadan evvel gözaltındayken çok zahmetler çekerek gelenleri e, büyük bir saygıyla, büyük bir duygusallıkla anıyorum, eksik olmasınlar. Nasıl ki bugün burada bu e, karlı günde, soğuk günde buraya geldiniz. Hepinize şükran borçluyuz, aynen onlar gibi. Ee, şimdi <clears throat> diyeyim ki mis kokulu elmaların, sert bakışlı dedelerimizin memleketi Kafkasya'dan biraz bahsetmek istiyorum. Bu hayatımızın idealiydi. Hakikaten bizim için bu yol tam anlamıyla bir yaşam biçimi oldu. Hayatımız boyunca hep bunu yaşadık, hep bunun etkisi altında kaldık. Fakat pişman mısınız diyeceksiniz. Herhalde değiliz ki yaş sekseni geçti ama bizim hala gözümüz orada. Allah'ın izniyle bir vatandaşlık hak ediyor muyuz bilmiyorum ama bunu da bu sene denemek istiyorum. Vatandaşlık için bir dilekçe vermek istiyorum. Tabii ki Kaf, Kaffed'in desteğiyle. İnşallah biz hiç ümidimizi yitirmedik. O güzel memlekete her zaman dönmeyi düşündük. Yakınlarımızdan, büyüklerimizden gidip göremeyenler için bile acı çektik. Onun için inşallah diyorum bu defa dileğimiz kabul olur. Çifte vatandaşlığı hak etmiş oluruz. Çok sağ olun. Böyle çok uzaktan gelen yakınlarımıza ne desem azdır. Hakikaten hepsine hoş geldiniz diyorum. Hemen de dönmeyi düşünüyorlar. Yolları açık olsun inşallah. Benim, e, bizim hayat idealimiz, artık bunu tekrarlamaya gerek görmüyorum. Hakikaten e, ancak tohum toprağında güzel yetişir diye düşünüyoruz. Yani dönüşü olmazsa oraya gidip e, evlatlarımı orada yetiştireceğim veya torunlarımı diyemezsek Gezişi ben çok iyi görmüyorum. Hakikaten bir nesil, üç nesil, beş nesil. Onun ötesinde artık bu kültürün kalmayacağına inanıyorum. Fakat o kadar büyük bir kültür ki, yani tereciye tere satma diyeceksiniz. Ama hakikaten gittikçe araştırmalar derinleşiyor ve en büyük imparatorluklarda Kafkasya'dan çıkan insanların etkileri görünüyor. Bir kere Alman e, hocamız sanat tarihi dersinde Maykop Kultura, Maykop Kultura diye sürekli anlatırdı ve ben o zaman Maykop kültürünün ne olduğunu bilmiyordum maalesef. Verdiği, anlattığı ders tamamen Maykop kültürüydü. O kadar büyük bir uygarlık ki, o kadar büyük derinliği olan, teşekkür ederim, bir uygarlık ki bunun yitip gitmesi hangi gönül razı olur, ben, biz akıl erdiremiyoruz. Şimdi bunun için benim, pardon, özellikle Kaffed'den, belki ilk ben değilim bunu söyleyen ama büyük bir ricam var. Diyorum ki Türkiye'den oraya gitmek isteyen gençlere oraya bir heyet gönderip hangi yasalarından faydalanılır, hangi toprakları kiralayıp e, ekine, tarıma açabilirsiniz yahut hangi e, diyelim ki sanatsal konularda bir yer açabilirsiniz. Yani tam anlamıyla bir iş araştırması için bir ekip Kafkasya'ya göndersin diye düşünüyorum. Göndersin ve getirilen rapor, rapor burada gençlerimize sunulsun. Bir ışık tutsunlar. İnşallah Yıldız kardeşime bunu söyledim ama inşallah eyleme geçerler. Çünkü hakikaten ben gençliği çok seviyorum. Çok çok güveniyorum gençliğe. Yani o kadar duyguları keskin, o kadar istekli olan gençler var ki. Ee, yani çiftçi olsun, isterse esnaf olsun, hepsi için bir yer orada bulunabileceğine inanıyorum. Veya bunun nasıl bulunacağını da Kaffed inşallah bir öncülük yapar, büyük bir rapor hazırlar ve halkımıza sunar diyorum.
Ben bir söz daha almak istiyorum.
Şimdi burada gelip de bu karda kışta zahmet edip hepiniz burada bulundunuz. Bu çok duygusal günümüze katkıda bulundunuz.
İstiyorum.
Allah hepinizden razı olsun. İnşallah hepinizin dilekleri, gönülleri e, hedeflerine ulaşsın. Ve e, bu yardım eden arkadaşlara, yine gençler, gençlere karşı sonsuz bir güvenim var, sevgim var. Hepsine teker teker teşekkür etmek istiyorum. Sizler de sağ olun, var olun.
Efendim Suzan Arı hanımefendiye çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, kıymetli büyüğümüz Sayın, Sayın Tunç söz almak istedi. Ben mikrofonu kendisine uzatayım.
Suzan Hanım gördüğünüz gibi, dinlediğiniz gibi yine tevazu gösterdi. Aslan Arı'dan neden, neler çektiklerini hiç anlatmadı. Hiç onları değil. Ancak topluma teşekkür etti. Ancak bizleri düşünüyor. Dolayısıyla bir hatırasını hiç unutmayacağım. Birlikte oturuyoruz bir yerde. Şimdi cihaz, şimdi cihaz kullanıyorum ama yine duymuyorum. Aman dikkat et dedi, gençlerle münasebetin şey yapar, daralır. Dikkat et, şimdiden tedbirini al. Aldım ama olmuyor. Duymuyorum bir yerde. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Ee, hakikaten e, memnun oldum ziyadesiyle. Bu yaşa gelmiş hala gençler diyor, hala bizleri düşünüyor, <laughs> erkekleri düşünüyor. Hiç fedakarlıklarından bahsetmedi, hiç. Evet, emek veren herkese teşekkür ediyorum. Dolayısıyla tarihi konuşmasında Kabardeyce bir şeyler söyledi. Ben de kapanış durumu galiba hoh dedikleri bir şey söyleyeyim sizlere Kabardeyce. Ya Allah ve iyi şuxuma dipsonu garhata kıpşomuş, guzavağı tkomğakwa uzun şoru gaçanı gadâke gıdetke. Ya Allah ve txamhna hata kıptomuş haqıp tepho tkomğaple dilejini gımşomğaça qadlezir kavgabağwa bağavgar mahvet xoçke. Ya Allah ve qıçatagel şomğava, gençlerle ilgili bunlar. Şomğava kızkekar ya şomğupşa ya pata ya soju şavnugar ya pepu gufşusa ukite ya keltu ya şanıgam ve ya sekinigam kuço buda kuthohu pike qıddaqaqya. Ya Allah ve muhmusa tkomğaza peseriadiyeshem qanxamre kem hazfa gadas adiyagam letzikugar Müslümanı gazı pabjas deri dipa şığali arası ya Allah ve kâbzer ubzer şuhum da şomğakvade. Be Aslan şhaket qısxosas, abu şhaket guği hakim zetovi pşaya xudoş, tam ona wardeşku gufawar ya ma kodra qapsawke. Tam zepsobi fike qfşawşunu qfşawşunu qşigat har. Guğ feyahat, tam guğ fızrahar psabi qvitişke. Uzun şovra fqana kentazepsu.
Ve efendim son söz zor yılların tamadesinin Sayın Aslan Arı'nın.
Çok değerli hemşehrilerim, büyüklerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün hiç ummadığım bir toplantı oldu bu zor yılların vesilesiyle. Bundan ben gurur duydum. Sadece kendim için değil, halkım için de duydum. İnsan halkıyla ilgili bir güzel hareket olduğu zaman mutlak surette mutlu oluyor. Bunu ben opera binasının karşısında, caminin karşısında evim Maykop'ta. Orada toplanan insanlarımız coştukça orada da duyuyorum. Burada geçen gün e, kafenin bir toplantısı vardı derneğimizin önündeki salonda. Dünya insan vardı. Benim umudum artık bu Çerkezler yok olmayacak, kendilerini azimleriyle, varlıklarıyla yaşatacaklar diye içimden geçirdim. Efendim, e, benimle ilgili güzel söz söyleyen hemşerilerimin hepsine teşekkür ederim. Ve bu toplantıya gelen değerli hemşerilerime de yine aynı şekilde teşekkür ediyorum, sağ olsunlar. Ee, biraz rahatsız olduğum için fazla da ayakta <laughs> duramayacağım, konuşamayacağım da ama <laughs> e, hepinize saygılar sunuyorum, sevgiler sunuyorum.
Efendim Aslan Hanım bir çok kısa bekletelim. Suzan Hanım efendim, siz de böyle buyurun lütfen. Ee, aile adına KAFDAV Başkanı Sayın Muhittin Ola bir hediyeleri olacak kendilerinin. Hemen onu da takdim etmek istiyorlar.
Bu Demin konuşmamda bahsettiğim gibi sert bakışlı dedelerimizin herhalde modeli olsa gerek. Bu tablo benim için çok güzel ve sanıyorum geçmişimizi bize, bize gayet iyi hatırlatıyor. Tablo Meral kardeşimizin epey oldu galiba yaptığı, fakat şimdi kısmet oldu bizim Kaftav'a hediye edebilmemiz. Ee, Kaftav'da ona iyi bir yer bulacaklarından <laughs> eminim. Sağ olsunlar, onlar bize çok yardımcı oldular. Çok dostlarımız. Bizden de ufak bir hatıra olacak Allah'ın izniyle. Kabul etmenizi rica ediyoruz.
Aslan abi fazla ayakta tutmamak e, adına e, fazla bir şey söylemeyeceğim ama e, bir müze kuruyoruz. Kafkas Araştırma Kültür Dayanışma Vakfı olarak. Kafkasyalı ressamların tablolarından beğendiklerimizi bazılarını hediye olarak bazılarını da bedel ödemek suretiyle bir koleksiyon oluşturduk. Ee, başkaca objeler de var. Allah nasip ederse bir müze, Kafkas Kültür Müzesi. Çünkü bizim yaşadıklarımız, bizim yaşımızda bizden büyük abilerimiz at kültürünü de diğer kültürlerini de yaşadılar, gördüler, kullanılan Kafkas orijinli bütün objeleri kullandılar, gördüler. Ama genç kuşaklar ne gördü ne de biliyorlar. Onlar için bir müze çalışması yapıyoruz. Orada elbette ki layık olduğu yerde yerini alacak ve değerlendireceğiz. Bu böyle bir düşünce, e, takdire şayan bir düşüncedir. Bu müzemize katkı olması nedeniyle ressamına da hediye eden büyüklerime de teşekkür ediyorum sizler adına. Sağ olun.
Efendim kıymetli büyüklerimize, kıymetli büyüklerimize de çok teşekkür edeceğim ama evet.
Bir hatıra fotoğrafı yapalım verelim. Bir hatıra fotoğrafı verelim hep beraber. Şöyle bu tarafa alırsak, büyükleri
O esnada ben o zaman hatırlatmalarımı yapayım. Ee, efendim hemen arka taraftaki standımızda imzalı bir şekilde kitapları temin edebilirsiniz. Ee, onun haricinde bir hatırlatma da yapmak isterim. altı Mart Cuma günü Zibe Magamet ve Blanche Alago'nun konseri ve e, çok kıymetli ekibimiz Elbrus Halk Dansları Topluluğu'nun bir gösterisi olacak. Onun biletlerini de yine hemen arka taraftaki standtan temin edebilirsiniz. Ben hem organizasyonu düzenleyenler adına hem e, hadsizlik gibi olmasın ama Sayın Arı ailesinin adına da katılan herkese teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık efendim. Sağ olun.
O zaman şöyle oturalım. Buradan yukarıdan çekilsin.
Siz biraz daha şöyle geçmek durumundasınız yani.